Serhat Bey! Serhat ne yapıyorsun?
Geçmiş olsun. Bir imza alacağız.
Beyefendi şikayetini geri aldı. O yüzden dava açılmayacak. Bu arada ben salondakilerle konuştum. Basından kimse yokmuş. Ama dinleyiciler çekim yapmışsa...
Tamamdır Ergin Bey. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek efendim, vazifem. Geçmiş olsun.
Evet, bana teşekkür etmediniz.
Sana niye teşekkür edeceğim?
Yani özgür kaldıysanız sebebi benim ya. Bir teşekkür edin bana. Adama gidip ben yalvardım.
Ben senden böyle bir şey istedim mi? Bir de gidip adama yalvardın mı? Alo Necip Bey. Kızımın piyano öğretmeninin ev adresini bulun bana hemen.
Ne ev adresi ya? Yok öyle bir şey. Adamı bir de gidip evinde mi döveceksin?
Telefonumu ver.
Bırak, vermiyorum. Yok öyle bir şey.
Telefonu ver.
Vermiyorum. O değildi. Karınızın aşığı o değil.
Nasıl? Sordun mu yoksa? Ne dedin sen adama?
Kolunuzdaki dövmeyi görünce karısına asıldığınızı düşünmüş dedim. Adam şok oldu. Eve ders vermeye geldiği zaman görmüş dövmeyi. Çok beğenmiş. İzin istemiş yapabilir miyim diye. Beraber gidip yaptırmışlar. Bu, bu kadar. Hatta eşinizin dövmesinde sayılar varmış.
Bir sıfır bir iki.
Ha işte her neyse. Adam o sayıları çıkarttırmış özel diye.
Yalan söylemediğini nereden bileceğim?
Yani Serhat Beyciğim, piyano hocasının değil sizin karınızda hiçbir kadınla işi olmaz, öyle söyleyeyim. Öyle yani, siz anlayın. He, ben yine sizi ikna edemediysem hemen ikinci bir seçenek. Buyurun. Gidin D N A testi yaptırın adamın saçları. Gittim adamın saçını başını yoldum, evet. Ay hayır, saatim saçına takılmış gibi yaptım. Birkaç tel koptu işte. Rica ederim.
Bak benim işlerime karışma. Benim senin iyiliğine ihtiyacım yok.
Ben size iyilik olsun diye yapmadım zaten. Hayal için yaptım.
Hayal nasıl?
Nasıl olsun? Enkaz.
Kızın ilk resitalini mahvettim. Allah kahretsin.
Yani siz de kolay şeyler yaşamıyorsunuz. Allah'ım ya insan bir teşekkür eder ya. Teşekkür ederim, bu kadar basit. Rica ederim Serhat Bey.